Sizlerle daha 60 sene çalışmamız var arkadaşlar.
Zaten sizi görünce böyle ağzım kulaklarıma gidiyor.
Daha
O farklı bir enerji ve ışık veriyor. Herkese söylüyordum ben gözlerinizi iyileştirebilirsiniz diye. Ama herkes dalga geçiyordu yani bunun nasıl olacağı ile ilgili. Daha önce de aldığım seminerlerde de bu gözle ilgili katılmıştım. Fark ettiğim şuydu, belki insanlara özellikle bunu vurgulamak lazım gözlerle ilgili. Gözlerin de bir kas olduğu, kasların nasıl diğer kaslar çalıştığında güçleniyorsa göz kaslarının da çalıştığında güçleneceğini farkına vardığım noktada bu iyileşmeyi hissetmeye başladım aslında ve insanlara da bunu söylüyorum. Yani nasıl spor salonuna gidip egzersiz yaptığında kasların güçleniyorsa göz de bir kas. Bunu da çalıştırarak iyileştirebilirsin. Bu bir mantık temeline oturuyor. Öbür türlü insanlara gözlerini iyileştireceksin demek dalga geçiyormuş <laughs> gibi oluyordu. Şimdi
Özellikle Trataka'daki o üç boyutlu resimler çok hoşuma gitti. Benim orada başka bir bakış açısı. Bir de gözlerimizi dans ettirme kısmı da çok hoşuma gitti. Ve sürekli ekran başında çalıştığım için de yani hep bir alnım ve gözlerim çok ağrıyor birkaç yılın ortası. Kesinlikle bir aydır çok iyi şu anda. Gözlerimin ihtiyacı varmış, ben farkında değilmişim.
Merhabalar. Nereden başlasam bilemedim. Söylenecek öyle çok şey var ki aslında. Öncelikle tamam fiziksel olarak egzersizler harika, çok çeşitli ve pratik, her yerde yapabiliyoruz arkadaşlarımın dediği gibi. Fiziksel olarak işte gözlerin keskinliği, aydınlık bunlar oluştu. Bunun dışında işte egzersizleri yaparak etrafımda daha önce görmediğim gerek dışarıda gerek evin içinde eşyalarım, onların varlığı, onların kıymeti, bunları algılamama sebep oldu. Bu gözlerle dans harikaydı. Çok farklı şeyler hissediyorum o gözlerimle dans ederken. Bu mum çalışması muhteşem. Ben o mumdan sonra bilmiyorum herkeste aynı şey oluyor mu? Sanki bir ayna önüme geçiyor. Arkamdaki nesneleri gördüğümü hissediyorum. Önce de uzun zaman önce bir ilk master class'larda 3. göz çalışmasını yapmıştık. Çok daha üstünde bir egzersizlerdi ama ben bu mum egzersizinde tekrar onu yaşadım sanki o küçücük bir mumda.
Olaylara bakış açısı, farkındalık, yani neresinden neyi anlatacağım hakikaten şaşırdım.
Ben de 0,75 göz 1,75'ti yakın. 0,75'i takıyorum. Çok az ihtiyaç duydum, taktım. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bazen gerçekten daha parlak görüyor. Bazen
Daha 60 sene çalışacağız. Yani bizim elimizden kurtulamazsınız. Kaçamazsınız. Onun için arkadaşlar her şey daha bu dünyada bitmez tükenmez şeyler vardır. Yani sizlere aktaracağımız bu bilgiler 800 senelik zaman var arkadaşlar. 800 senede daha nasıl
Oluyordu. Bunda ciddi şekilde bir artış var. Ben öğlenleri işe gidip geliyorum sürekli. O yüzden güzergahtaki bütün tabelalar, her şey benim için bir ölçü. Şu an onları eskiye nazaran daha iyi görüyorum. Görüş açımın arttığının farkındayım.
Diyorum. Ve net bir görüş oldu bende. Etrafımda göremediğim şeyleri de görmeye başladım. Yani mesela bir şey yaparken, kitap okurken etrafta olanları da görebiliyorum. Bu bana çok enteresan geldi. Hatta başkaları da fark etti. Sen nasıl görüyorsun bir şey okurken, yazarken bizi nasıl görüyorsun diyorlar. Böyle bir geri bildirim de aldım. Ama
Pazartesi benden bizden yazılar alacaksınız. Videolar alacaksınız. Belki tavsiyeler alırsınız. Ve
Ben gözlerimden çok kendimi fark ettim burada. Sizle güne başlamak çok çok güzel. Çok enerjik oluyoruz. Beraber sizi görerek başlayarak. Çok da özlemişim sizleri. Gözlüğümü attım sayenizde. Minnettarım size. Çok teşekkür ederim. Sabah kalkar kalkmaz yüzümü yıkadıktan sonra yaptığım ilk işti gözlük takmak. Şu anda
Şimdi böyle geliştirilmiş ve yoğunlaştırılmış bir şekilde hani sadece tek bir organ üzerinde egzersiz yapıyor olmak çok doyurucuydu ve çok daha geliştiriciydi.
Biliyordum ama bunlar çok pratik. Yani yolda yürürken, televizyon seyrederken, yemek yerken sürekli uyguladığımı fark ettim ve ciddi iyileşme var yakın görmemde. Sevdim bu egzersizleri. Günlük hayatta sokakta yürürken bile yapıyorum artık.
siz bizim elimizden kurtulamazsınız. Kaçamazsınız.
İşte gece araba kullanırken takıyordum. Artık onu da takmıyorum. Her şeyi daha canlı, daha parlak gördüğümü fark ettim bu süreçte. Yani daha net görüyorum. Bir de hocam enerjim değişti. Yani herkesin böyle bana bakışı farklılaştığını hissediyorum. Yaydığım enerjinin değiştiğini fark ettim. Bakış açım değişti olaylara, işte insanlara.
Şimdi bu egzersizlere başlayınca böyle birden bir sıçrama yaşadım tekrar. Yani bir anda böyle her şey tekrardan bir aydınlandı, şey oldu, tatlı tatlı oldu, güzel göründü gözlerime.
Fahri Bey'in dediği gibi bunu araba kullanırken, yolda giderken, etrafa bakarken daha iyi artık net anlayabiliyorum. Güzel geçti benim için. Çok teşekkür ederim tekrar.
Bana bu bir ayda her gün bir saat kendime vakit ayırmak için vesile oldunuz. Bu çok önemli. İnanın bu zorlanma olmasa ben gene kaptırıp gidiyorum. Disiplinli olmam için hep hatırlatıcı oluyor. Ve evet, gün boyu ben de aklıma geldikçe egzersizleri yapıyorum ve şu an çok ihtiyacım vardı gözlerime. Küçücük ekrana bakmaktan çok yorgunlar. Ve grup enerjisiyle yani tazelendim. Benim için yeni yıla girmek için böyle bir hediye oldu. Yani iyi bir güzel hediye oldu.
Gözlerimizin hem uzağı hem yakını her yeri net gördüğünü biliyoruz. Öyle kabul edin. Gözleriniz kartal gözü gibi, gözleri gibi görüyor.
Bilgisayar karşısında bayağı bir zorlanıyordum. Ama şu anda hiç o zorluğu yaşamıyorum. Gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Tekrar 2009'da tanıştım ben sizlerle. Bu yolculuğumda çok güzel şeyler öğrendim. Bildiğim, kullanmadığım bir sürü bilgi bu ana geldi. İyi ki öğretmenim olmuşsunuz. Çok
Uzun yıllardır tanışıyoruz zaten sizlerle. <laughs> Bu sebepten dolayı da çok mutluyum. İnşallah diğer seminerlerde de zaten birlikte olacağız. Benim de uzak ve yakın problemim vardı. Ama bu süreçte gerçekten uzak gözlüğümü kullanmadım. Sadece
Benim için daha çok görüş alanımın genişlediği ve fark etmediğim, görüş alanımda fark etmediğim pek çok şeyi fark ettiğim bir dönem. Bir de renklerin çok daha parlak hale geldiği bir dönem diye tanımlayabilirim.
Sanki kendim için her sabah hani zor da olsa kalkıp sadece kendim için bir şey yapıyor olmak benim için bu işin en güzel tarafıydı aslında. Bir de sanki böyle bununla birlikte biraz enerjim arttı. Spora da başladım, işte yürüyüş yapabiliyorum. Ertelediğim şeyleri biraz biraz yapmaya başladım. Bence hayatımda böyle de bir etkisi oldu.
Evet.